Merhaba arkadaşlar, ben Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği öğrencisi Ecen Düztaşı. Şu anda öğrenci konumundayım ama stajım bittikten sonra mezun olarak diplomamı elime alacağım. Bana buradan Twitter'dan, Instagram'dan yazan birçok arkadaş oldu. Aklınızda belirli sorular var, yardım istediniz. Ben de bunları size hem sözlü olarak hem de yazarak aktarmaya çalıştım elimden geldiğince. Bu videoda da sizlere yardımcı olacağım. Ee, ilk olarak inşaat mühendisliğinin tanımını yaparak başlamak istiyorum. İnşaat mühendisliği temel bir mühendislik dalıdır. İnşaat mühendisleri yol, bina, havaalanı, baraj, tünel, köprü, arıtma sistemleri, kanalizasyon ve benzeri projeleri ve sistemleri tasarlar, inşa eder, denetler ve sürdürür. İnşaat mühendisleri ne iş yapar? İnşaat mühendisleri danışmanlık, proje müdürlüğü, iş planlaması, proje ve imalat denetlemesi, malzeme denetlemesi, teknik çizim, akademisyenlik gibi birçok alanda iş yapabilir. E, ayrıca yapı malzemesi, yapı işletmesi, yapı, geoteknik, ulaştırma, mekanik, e, hidrolik gibi birçok ana bilim dalı var. E, bu çeşitlilik sayesinde iş bulma imkanı sağlarlar. Daha fazla alanda iş yapabilirler. İnşaat mühendisliği zor mu? İnşaat mühendisliği fizik ve matematiğin ahenkle hareket ettiği bir bölümdür. Bu dersleri sevmeniz ya da yapabilmeniz önemli çünkü dört sene boyunca bu dallarla hareket ediyorsunuz. Ee, kolay ya da zor diyemem ama bizim üniversiteye bakarsak diğer üniversitelere kıyasla zor kalıyor. Bizde çok fazla bağlı ders var, zincirler halinde dersler. Bir dersi vermeden diğer dersi alamıyorsunuz. Bu da okul uzatmanıza sebep oluyor. O yüzden e, sıkı tutmak, derse girmek, dersleri çalışmak önemli bizim bölümümüzde. Sınıfları kıyaslarsam üç en zoru, dört rahat ama uğraştırıcı, bir ve iki en kolayı ama öğrenciler genellikle en çok oralarda zorlanıyormuş gibi hissediyor ama aslında öyle değil. bir ve ikide salarsanız ama kalırsınız çünkü zincir o zaman başlıyor. Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği'nde bölüm dili nedir? Hazırlık var mıdır? Öncelikle inşaat mühendisliğinde Türkçe program yok. yüzde otuz İngilizce ve yüzde yüz İngilizce olarak iki program var. yüzde otuz İngilizce'de yüzde otuzla tekabül eden kredi sayısında İngilizce almak gerekiyor. yüzde yüzde ise tüm dersler İngilizce oluyor. İkisinin benim gözümde bir fark yok. Şöyle farklılıklar olabilir belki. yüzde yüz İngilizce'de full İngilizce alıyorsunuz dersleri. Belki anlamakta zorluk çekebilirsiniz. yüzde otuzda ise işte İngilizce krediyi tamamlama sıkıntısı çekebilirsiniz. yüzde otuzun şöyle bir avantajı var. Türkçe dersler aldığınız için daha fazla hoca çeşitliliğiniz var. Onun dışında hazırlık eğitimine bakarsak İngilizce yeterlilik sınavı var. Okulu kazandığınızdan itibaren bir sene boyunca dört kere şansınız var. O dört kere şansta hazırlık eğitimi alırken geçebilme ihtimaliniz var.
Geçemezseniz de e, bir şey kaybetmiyorsunuz. Hazırlık eğitiminiz duruyor. Ama İngilizce yeterlilik sınavları oluyor. Onlara girebilirsiniz. Ayrıca YÖKDİL gibi sınavlar da kabul oluyor. Belirli bir puan almadan inşaat mühendisliği bölümüne giremiyorsunuz. Eğer iki yıl boyunca belirli puanı alamazsanız da okuldaki hakkınız yanıyor. Bu da teknik olmayan herhangi bir üniversiteye gönderilmeniz, orada inşaat mühendisliği okumanız demektir. Ama gözünüz korkmasın bence. İngilizce belki zor gelebilir size ama yapamayacağınız bir şey değil. Hazırlık eğitimi var. Kendinizi İngilizce alanında geliştirebilirsiniz. Diziler, müzikler, filmler izleyerek ya da İngilizce çalışarak geliştirebilirsiniz. Geçemeyeceğiniz bir şey değil. Geçersiniz. Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği'nde yurt dışı imkanı var mı? Üniversitemizde Erasmus imkanı var. Erasmus sınavına giriyorsunuz. Belirli bir not almanız gerekiyor. Aynı şekilde ortalamanızın da yetiyor olması gerekiyor. Eğer geçer not alırsanız ikisinden de Erasmus'a gitme hakkı kazanıyorsunuz. Tercih yapma hakkı kazanıyorsunuz daha doğrusu. İnşaat mühendisliğinde en çok tercih edilen ülkeler bildiğim kadarıyla Çek, Polonya, Almanya, İtalya vesaire. Hibe olayı da e, tüm okul belirli bir sıraya giriyor. İlk birkaçına hibe çıkıyor. Onun dışında Erasmus tavsiye eder miyim derseniz bizim bölümde zincir dersler çok var ve ne kadar diğer üniversiteler kabul olsa da çoğu ders kabul değil. Yani saydırabileceğiniz ders sayısı çok az. Bu da okul uzatmanız demek. Erasmus'a gidiyorsanız okul uzatmayı bir sene ya da bir dönem uzatmayı göze almanız gerekiyor. Tavsiye ederim. Ben gidemedim ama gitmenizi tavsiye ederim. Ama şöyle bir şey de var. Work and, work and Travel'a giderek de İngilizcenizi geliştirebilirsiniz ya da yurt dışı görme imkanı sağlayabilirsiniz. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında yurt dışı imkanı mezun olduktan sonra da var. Okulumuz MÜDEK e, onaylı. Mezun olduğunuzda yurt dışında da çalışabiliyorsunuz. Böyle bir imkanı da var. Okurken çalışma imkanım var mı? Tabii var. Böyle bir kısıtlama yok. Eğer şanslıysanız ve referansınız varsa inşaat alanında bir yerde çalışabilirsiniz ya da herhangi bir yerde çalışabilirsiniz. Ayrıca dört sene boyunca iki tane staj hakkımız var. İyi yerde bir staj bulabilirseniz ya da sizi uygun görürlerse devam etme şansınız doğar. Ayrıca okulumuzun kısmi zamanlı öğrenci programı var. Öğrencilere iş imkanı tanıyorlar. Laboratuvarlarda ya da bölümde, işte kütüphanede vesaire yerlerde çalışarak sizi sigortalı bir çalışan olarak konumuna getiriyorlar. Nasıl ders seçerim? Öncelikle hazırlık öğrencileri ders seçimi yapmaz. Dersler, sınıflar otomatik olarak aktarılır. Birinci sınıf öğrencilerine de sistem dersleri veriyor. Hiçbir şekilde ders seçimi yok. Ama bağımsız ders seçimi diye bir gün var. Bugün de istediğiniz e, dersi ekleyebilirsiniz üstten ya da herhangi bir dersi. Ya da size verilen dersi silerek yerine İngilizce halini alarak böyle bir değiş tokuş yapabilirsiniz. Özellikle yüzde otuz öğrencileri.
Ee, sonraki ikinci, üçüncü, dördüncü sınıf öğrencileri ise ders seçimlerini kendi yapar. Bizim bölümde şöyle bir şey var ama hoca seçme gibi bir olay yok. Hoca seçmiyoruz. Sistem kendisi bize hoca atıyor. Ee, öğrencilere şu öneriyi verebilirim. yüzde otuz öğrencileri ilk senelerinde alabildiği kadar İngilizce ders alsınlar. Sonra mezun olurken İngilizce kredi tamamlama sorunu yaşayabiliyorlar. Yani en kolay dersler birinci ve ikinci sınıfta olduğu için olabildiğince e, Türkçe yerine İngilizce alın dersleri. Okulun konumu güvenli mi? Bana en çok gelen sorulardan biri bu. İnşaat Mühendisliği Davutpaşa Kampüsü'nde bulunuyor. İlçe olarak da Esenler'dedir. E, kampüsümüz Esenler ve Güngören arasında bir cennet gibi düşünebilirsiniz. Yani dışarıdan çok farklı bir alan. Etrafı da olsun, kendi içi de olsun. Ben beş senedir burada yaşıyorum. Hiçbir sorunla karşılaşmadım. Okulun içinde zaten öyle bir sorun yaşamadım şükür. Dışarıda da bir sorun görmedim. Yani o haberlerde gördüğümüz ya da gazetelerde veya internette gördüğümüz şeylerle hiç karşılaşmadım. Umarım hiç karşılaşmayız, öyle diyeyim. Gözünüz korkmasın. Ulaşım nasıl? Ulaşımı kolay mı? Üniversitemiz ulaşım olarak bakıldığında konum olarak gayet iyi bir yerde. Hem metro hem metrobüs ile okula ulaşabilirsiniz. Hatta M bir metrosunun Davutpaşa YTÜ durağı direkt üniversitemizin önünde. E, metrobüste de Cevizlibağ'da inerseniz eğer Cevizlibağ'da Cevizlibağ ringi var. kırk bir A T var, seksen beş C var. Bunlardan Cevizlibağ ringi ve kırk bir A T okulun içinden geçiyor. seksen beş C de okulun bir girişinden diğer girişine doğru dışarıdan dolanıyor. Bunları tercih edebilirsiniz. Onun dışında Beşiktaş kampüsüne gidecek öğrenciler için Davutpaşa kampüsünden Beşiktaş kampüsüne ring var. E, ayrıca okulun içinde ulaşımı kolaylaştırmak için şeyler var, ringler var. E, kampüs içi ring diye geçiyor. Bunları kullanabilirsiniz. Onun dışında bisiklet ve binbinler var. Yani ulaşım gayet kolay okulda. Bunları söyleyebilirim. Burs imkanı var mı? Öncelikle K Y K bursuna mutlaka başvurun bence. Geri ödemeli ya da geri ödemesiz olarak mutlaka çıkar. Geri ödemesiz olan çıkarsa tercih edip etmemek kendi kararınız. Üniversitemizin de burs bürosu var. YTÜ Vakfı tarafından burs veriliyor. Oraya da başvurursanız e, gereksinim bursu, yani bir maddi burs alabilirsiniz. Öyle bir şansınız olabilir. Ayrıca yemek bursu diye bir şey var. Eğer o da çıkarsa günde bir kere yemekhanede ücretsiz yemek yiyorsunuz. Bu da çok güzel bir burs bence. Okulun yurt imkanları var mı? Okulun kendine ait bir kız yurdu var. Başvuruyla öğrenciler alınıyor ama çok düşük kapasitesi. Onun dışında K Y K yurtlarına mutlaka başvurun. Okulun içinde kız ve erkek yurdu var. Kız yurdunun adı henüz belli değil ama erkek yurdu Fatih Sultan Mehmet F S M yurdu. Bunlar çıkarsa çok şanslısınız çünkü okulun içindesiniz direkt. Onun dışında okula yakın Cevizlibağ ve Topkapı kız yurtları var K Y K. Erkek yurtları biraz uzakta sanırsam. Onun dışında özel yurtlar, apartlar, Evler var ama ekonomiden kaynaklı fiyatlar fazlasıyla pahalı bence. Umarım K Y K yurdu çıkar. Başvurmayı ihmal etmeyin bence. Okulun başka imkanları var mı? Öncelikle yemekhanemiz var. Yemekhanede günde iki kere hafta içi yemek yiyebiliyoruz. E, vegan menü, sandviç menü, salata menüsü gibi imkanlar var. Bence yemekler güzel. Ben seviyorum. Vegan olduğum için vegan menüyü tercih ediyorum ve yemekleri gayet seviyorum ve doyuyorum. Kendi fikrim. Ee, onun dışında kütüphanemiz var. Ee, Davutpaşa'da da Beşiktaş'ta da var. Biz genellikle Davutpaşa kampüsündekini kullanıyoruz ama kapasite yetersiz. Lakin şu anda bir tane e, kütüphane inşaatı var. O bittikten sonra belki yeterli kapasiteye ulaşırız. Onun dışında inşaat fakültesinde birçok çalışma salonu var. Bu bizim için çok kıymetli. Birçok öğrencisi o çalışma salonlarında, okuma salonlarında ders çalışıyor. Güzel bir imkan bu. Diğer imkanlarımız, okulun içinde yüzme havuzu var, spor salonları var, kuaför var, market var, bir sürü kafe var, top sahası var, kortlar var vesaire, böyle çok fazla alan var. Bunlar bizim sosyalleşebileceğimiz alanlar. Bence çok önemli, çok güzel bir şey. Kampüsümüz gayet geniş zaten Davutpaşa kampüsüne bakarsak. Onun dışında orta bahçemiz var. Ee, öğrencilerin en çok vakit geçirdiği alan orası zaten. Gerek tek başımıza gerek arkadaşlarımızla vakit geçiriyoruz. Onun dışında kulüpler ve topluluklar var. Etkinlikler yapıyorlar. Çok güzel etkinlikler oluyor orta bahçede ya da herhangi bir yerde oluyor. Bence kulüplere ve topluluklara katılmalısınız. Hem kariyer alanında hem hobi olarak bir sürü kulüp ve topluluk var. Katılmanızı tavsiye ederim. Ee, bizim bölümümüze bakarsak yapı kulübü var. Hatta ben yapı kulübünün eski başkanıyım. Bence üye olun, etkinliklere katılın. Hem kariyer alanında kendinizi geliştirin hem de iletişim kurarak insanlarla sosyal ağınızı geliştirin. Tavsiyem bu yöndedir size. Gelen sorular bu yöndeydi. Ben hepsini toparlayarak kısa ve öz olarak cevaplar vermeye çalıştım. Umarım yeterli olmuştur. Eğer e, yeterli değilse veya daha fazla sorunuz varsa yazarsanız ben cevaplarım onları. Ayrıca üzerimde bulunan tişört de okulumuzun tişörtü. Okulun içinde Yıldız Store var. Orada tişörtler, bardaklar, termoslar vesaire birçok şey yapılıyor. Gitmenizi tavsiye ederim geldiğinizde. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel bir üniversite hayatı, bölüm hayatı, akademik kariyer, her türlü güzel şey sizlerle olur. Bol şans diliyorum hepinize. Şimdiden herkes hoş geldi. Görüşmek üzere.